Haydi Gelin Öğrenelim'e hoş geldiniz. Ben Sude. Bugün size Uzaylı Çiftçi adlı masalı okuyacağım. Uzaylı Çiftçi. Ülkenin birinde şanı dört cihana yayılmış bir çiftçi vardı. Çiftçi her fırsatta ülke topraklarının kendine yetmediğinden bahseder, daha çok toprak isterdi. Komşu ülkelerin tarlalarından bile fazla toprağa sahip olmasına rağmen hep daha çok toprak ister dururdu. Çiftçinin çocukluğundan bu yana bir hayali vardı. Hayali bereketli tohumlarını uzay topraklarında büyütüp yetiştirmekti. Zamanının çoğunu gündüzleri tarlada, geceleri ise uzaya gitmek için yapmaya çalıştığı uzay aracının hazırlıklarıyla geçiriyordu. Tek amacı vardı. O da uzayda dönüp duran gezegenleri kendine tarla yapıp parasına para, şanına şan, zenginliğine zenginlik katmaktı. Hayaline uğraşmasına sayılı günler kalmıştı. Çünkü senelerdir yapmaya uğraştığı uzay tarım aracını tamamlamak üzereydi. Tohumların en bereketlilerini, gübrelerin en iyilerini seçip hazırladı. Hiçbir şeyin eksik olmasını istemiyordu. Çevresindeki arkadaşları onun bu çabasıyla dalga geçiyor, çiftçi ise kimseyi umursamadan hazırlıklarına devam ediyordu. Onunla dalga geçenlere malzemelerimi alıp uzaya bir gitsem artık beni kimse tutamaz. Gezegenlerdeki uçsuz bucaksız alanlarda istediğim kadar eker biçer, ürün kaldırırım. Parama para, gücüme güç katarım. Siz geçin bakalım benimle dalganızı, diyordu. Sonunda beklenen gün geldi. Çiftçi malzemelerini uzay aracına dikkatle yerleştirdi. Kendisi için hazırladığı uzay kıyafetlerini giydi. Arkadaşlarının şaşkın bakışları arasında önce ailesiyle vedalaştı. Kendinden emin bir şekilde görüşmek üzere diyerek aracına bindi. Geriye doğru saymaya başladı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Roketler ateşlendi. Uzay aracı büyük bir hızla gökyüzüne doğru yükseldi. Atmosfere geçtikten kısa bir süre sonra kendini uzay boşluğunda buldu. Çiftçi uzay aracından etrafı seyretmeye başladı. Gezegenlerin etraflarından geçip giden gök taşlarını, yıldızları seyre daldı. Asıl amacı bereketli tohumlarını ekeceği uygun mekanı bulmaktı. Bir süre uzay boşluğunda gezdikten sonra tohumları için uygun olan yerleri belirledi. Çiftçi Burası hayalimi gerçekleştirmek için harika bir yer diye içinden geçirdi. Yapacaklarını planladıktan sonra çalışmaya başladı. Getirdiği aletlerle önce tarlaların etrafını çevirdi. Sonra ekim işlemlerine başladı. Her ektiği tarlanın etrafını kocaman cam fanuslarla kaplıyordu. Amacı göktaşlarının tohumlarına zarar vermesini engellemekti. Öylesine sevinçli ve istekli çalışıyordu ki zamanın nasıl geçtiğini anlamıyordu. Çiftçinin ektiği tohumlar gübrelerle birlikte bol bol ürün vermeye başladı. Sonuçtan memnundu. Ama asıl problem bu ürünleri ülkesine götürmekti. Sahip olduğu uzay aracı bu ürünlerin tamamını götürmek için uygun değildi. Bir plan yapmalı ve ürünlerinin tamamını bir kerede ülkesine götürmeliydi. Bunun için dünya zamanıyla sadece bir hafta süresi vardı. Çiftçi gezegenleri tek tek gezip uzay yaratıklarından yardım almaya karar verdi. Yaptığı araştırmalarda Mars gezegeninde canlıların yaşayabildiğine dair kanıt olduğunu okumuştu. Mars'a gitmeye karar verdi. Uzay aracına bindi, Mars'a doğru ilerlemeye başladı. Zaman daralıyor, çiftçi huzursuzlanıyordu. Mars'a giden yol çiftçi için bir türlü bitmek bilmiyordu. İşin en zor kısmı da etrafında dolanan göktaşlarının uzay aracına zarar vermeden Mars'a gitmesini sağlamaktı. Çiftçinin korktuğundan da fazlası başına geldi. Başıboş göktaşlarının uzay aracına zarar vermesini engelleyen çiftçi çok geçmeden Mars'ta korsanların saldırısına uğradı. Düşünüp bir yol bulması gerekiyordu. Kısa süre sonra beyaz bayrak sallamaya karar verdi. Beyaz bayrak her topluluk için teslim olmak anlamına geliyordu. Beyaz bayrağı gören Marslı korsanlar ateşi kesip çiftçinin uzay aracına doğru yaklaştılar. Çiftçi uzay aracıyla birlikte gezegenlerine götürdüler. Korsanların reisiyle görüşen çiftçi, çocukluk hayallerini nasıl gerçekleştirdiğini, ürünlerindeki yüksek verimi tek tek anlattı. Aynı dili konuşamıyorlardı. Ancak korsanların elinde bulunan bir makine çiftçinin konuşmalarını korsanlara tercüme ediyordu. Marslı korsanlar ise yiyecek sıkıntısı çektiklerini, ürünlerinin bir kısmını kendilerine verirse geri kalan ürünleri ülkesine götürmesi için yardım edeceklerini söylediler. Çiftçi bu teklifi kabul etti. Zaten başka bir çaresi de yoktu. Marslı korsanlar çiftçinin hazırlıklarını tamamlamasına yardım edip ürünlerini araçlarına yüklediler. Yine bir geri sayım başladı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Çiftçinin uzay aracıyla Marslı korsanların araçları dünyaya doğru hareket etti. Bir süre sonra dünya yörüngesine giren araçlar çiftçinin ülkesine ulaştı. Çiftçi yakınlarının şaşkın bakışları arasında ambarlar dolusu ürünlerini bir bir boşaltmaya başladı. Ürünleri öylesine kaliteliydi ki ürünlerin hepsini kısa bir sürede sattı. Malına mal, parasına para, şanına şan kattı. İlerleyen zamanlarda Marslı korsanlar ile anlaşma yaptı. Uzaydaki tarlaları birlikte ekip biçmeye devam edeceklerdi. Marslar korsanları bırakacak ve çiftçi olacaklardı. Bunun karşılığında ürünlerin bir kısmını Marslılara verecek, onlar da çiftçinin ürünlerini ülkesine taşıyacaklardı. Bu anlaşma her iki tarafı da fazlasıyla memnun etmişti. Çiftçi, Uzay adlı fabrika zincirinin sahibi oldu. Marslılar da yiyecek sıkıntısı çekmeden hayatlarına devam ettiler. İki tarafta kazançlı, iki tarafta mutluydu. Ya siz? Masalımız burada bitti. Peki sizin en sevdiğiniz masal hangisi? Ve bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.